Allah belanı versin ya.
Kapatmıyorum, bekliyorum. Konumumu alabiliyorsanız konumu da alın.
Allah Allah.
Ya böyle bir şeref.
Bir yarım saat önce işte trafikte tartışmış iki şahıs. Yol verme kavgası sebebiyle az önce kendileri aralarında çıkan tartışmada işte yani silahlı bir yaralanmaya sebep vermişler. İşte az önce göründüğü gibi emniyet olsun, ambulans olsun hepsi zaten seferber. Şu anda ortalık karışmış durumda. Şu anda şahsın sağlık durumu şu anda yani yoğun bakımda olduğunu söylediler ama.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.